Papa 27-30 Kasım arası Türkiye'de olacak. 28 Kasım İznik'in Yunan işgalinden kurtuluş günü. Patrik bu toplantıyı Romanya'da yaptığı konuşmada bizim paranoyamız değil, kendisi 1920 genelgesine dayandırıyor. Patrikhane'nin 1918-21 misyonu İstanbul'un Yunanistan'a bırakılmasıdır Sayın Bakan. Nasıl bir atıftır bu? Biz eğer İstanbul'u vermek niyetinde değilsek niye sessiz kalıyoruz bu çıkışlara? 1919 mektubu İstanbul'un Türklerden alınması, 20 genelgesinde bu konuda kiliselerin ortaklığı. Bütün bunlar ilahiyat çalışması mıdır? İstanbul Gökçeada, Bozcaada'da değil, yani görev alanında değil. Yunanistan'ın Paris Anlaşması'nı da çiğneyerek silahlandırdığı Sömbeki'de yardımcı piskopos ataması mesela Patrik'in. Bir ilahiyat çalışması mıdır? Patrik ABD'nin koç başlığına soyununca Rusya ile krizin eşiğinden dönmedik mi biz Ukrayna Kilisesi yüzünden? Bu ilahiyat çalışması mıdır mesela? Antakya Rum Kilisesi'nin yıkılması ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'na çok da iyi Türkçe bildiği halde devlet içi bir yazışmayı Rumca yapması. Bu bir ilahiyat çalışması mıdır? Trump'la, Barak'la ruhban okulu görüşmesi ve dış müdahale talebinde bulunması, biz müstemleke miyiz Sayın Bakan? Bunlara bir tepki bekliyoruz sizden.